Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün durun ismine yine bakayım. Ikarus 250 üstten tire 59 adlı aracımızla sizlerleyiz. Yani bu sefer modifiye yaptım arkadaşlar. Umarım güzel olmuştur, bilmiyorum. Yani bakın as bayrakları dedik. Şu şekil dalgalanan bayraklarımızı astık. Kornası GTA San Andreas otomobil kornası resmen. Şurada Tortuga yazıyor. Tabi siz piksel piksel göreceğiniz için yani göremezsiniz. Çok iyi kayıtlar, şartlar altında kayıt yapmıyoruz. Tekerlek dönüyor <laughs> arkadaşlar. Velhasılı kelam, yeminime Kur'an, araba güzel. Şu üstüne bir tane klima diye galiba beyazını koydum. Siyahı vardı bir de. Tabi biraz kasar bilgisayar yani, yaşlı arkadaşlar. 30 FPS'te video çekiyoruz. Yeşil cam koydum farların önüne. Havalı görünsün diye. Oha. Ha, bug'ı kapatabiliyormuşuz arkadaşlar. Uzun farları yakın. Neyse. Bug var. Şu sarı farlar böyle görünüyor. Neyse biz de öyle kullanırız. Aracın içi. Ya şoförün direksiyon ayarını yapınca şu perdeler inip kalkıyordu. Ben de fazla kurcuklamadım. Koltuk ayarım çok iyi değil. Neyse. O imdat frenine bakın arkadaşlar. Yani stop, stop mu? Spot, stop freni. İmdat freni işte. Dörtlü. Sinyal kolu da hareket ediyor. Şey yok. Retarder, retardör, rotarder, retardör, rotarder. Ne boks ondan yok işte arkadaşlar. Kafam karışıyor. Şu arkadaşlar gördüğünüz şeyin adı vites topuzu. Burada Türk bayraklı kupa. Beşiktaşlı da oluyordu genelde. Şurada bir adet direksiyon taktım ben bu sefer süs olarak. Şurada fan var. Türk bayrağıyla oyun CGS Software'ın şeyi. Orada bir adet Kenworth tır oyuncağı. Yanında bir tane DAF galiba. Burada da bir tane Volvo VNL. Şurada bir hippie karavanı. Yanında da bir tane ne o? Man galiba. Tır oyuncağı. Buraya su koydum. Burada yolculuğa falan var. Hacıya mı gideceksiniz lan siz, ne ayaksınız? Merhaba hanımefendi, nasılsın? O arkadaki daha iyiymiş. Lan Keko <laughs> elinde kahvesi görüyorsunuz. Ha bu şey muavin galiba arkadaşlar. Sisil yazıyor üstünde. Mod şeysinin ismi aynen bu muavin olabilir. Yolcuların kutuları aşağılarda geziyor. Hadi bakalım öyle açık gezdireyim ben bu adamları hem. Şöyle yukarıyı da göstereyim işte, bir bok yok. Siz yapıyorsunuz TikTok görünür de bir bok yok. Kasıntıya bak. Size de geliyordur kasıntı.
Şöyle. Oo, yanlış şeyler yapıyorum. Ne oldu lan? Araba oturdu. Oturmamış. 8 kamerasında gezdiririz. Sevdalandık türkü türkü, boşa çektik onca yükü. Yani hep aynı yerde çektiğimi de fark etmişsinizdir videoları. Şöyle geniş al. Ve bulduk mu bulmuşuz. Oo, biri al şunu abi. Abi biri al. Olmuyor. Yani arkadaşlar gördüğünüz üzere direksiyon niye part part dönüyor lan? Ananı sikeyim. Fare kontrolden mi çıktı? Direksiyonda da bug var galiba. Yokmuş. Neyse. Ya ne bileyim işte arkadaşlar, yapıyoruz bir şeyler. İzleyenlerden Allah razı olsun. Like atıp abone olanlar cansınız. Hız aşırtması yapacağım bu yolda. Şöyle yapıştırıp gidiyorum. Neyse bir al zaten viraja geldik. Araba 60'ı gördü şükür. Yani böyle eski bir araçtan da bu iyi bir performans. Fena değil. İş görür arkadaşlar. Fena bir şey değil 60 falan. Bu şekilde gidiyor. Yol bitti mi? Tamam, fazla zorlamayalım. Ay ama güzel almadık mı virajı? Bir saniye. Virajını beğendim ben bu arabanın. Devrilmiyor. Ama 60'ta gidiyor. Bir zahmet devrilmesin. Bir Volvo'da 70'te viraj alsak yattıydı yani. Volvo tırda. Arkadaşlar ben kanala American Truck Simulator çekmek istiyorum da bilmiyorum siz izlemezsiniz diye çekmiyorum. Bunu da söyleyeyim, yorumlara yazıverin, belki izlemeyi seven vardır, çekeriz. Benim hoşuma gider. ETS'den daha çok seviyorum ATS, inanın bana. Amerikan tırları bence hoştur. Yok abi biz bu otobüsü yatıramayacağız. Tamam, video bitmiştir. Zaten baga soktuk mu sokamadık. Abi dörtlüyü yakınca bile baga giriyor, lanet olsun. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. <laughs> Bak sinyal yakınca. Like atıp abone olursanız memnun oluruz. İşte güzel günlerde, güzel videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.